<laughs> Günaydın canım alem.
Günaydın kardeşim. Günaydın aşkım.
Günaydın günaydın. Ah, Alper nerede?
Aşkım ya, o park arkadaşları oynamaya gitti de ben de şimdi kahvaltı hazırlayacaktım.
Ha, arkadaşlar dışarı oynamaya mı gitti?
Evet aşkım, arkadaşlarla birlikte dışarı oynamaya gitti. Şimdi birazdan kahvaltı hazırlayacağım, gidip çağırırsın, tamam mı?
Olur olur, çağırırım. Oğlum sen ne yapıyorsun?
İyiyim babacığım. Şimdi ben de sabah dersimi bitirdim. Şimdi yemek yiyeceğim.
Aferin bakalım sana. Ödevlerini yapıyorsun değil mi?
Evet babacığım, hepsini yaptım.
Aferin be sana polis bebek. O arkadaşlar merhaba, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Çalışkan size. Arkadaşlar bu arada eğer şu an gidip video like atarsanız ve kanalımıza abone olursanız eğer isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer isminizi okumamı istiyorsanız video arkadaşlar like atın ve kanalımıza abone olun. Hadi bakalım, video like atıp kanalımıza abone olan herkesin ismini okuyacağım. Ve arkadaşlar yorumlara da Çalışkan sölmez. Bu sartmaz yorumlarına kalp atıyorum ve yorumlarını beğeniyorum. O zaman arkadaşlar video like atıp kanalımıza abone olursanız göre ben isminizi okurum. Hadi bakalım arkadaşlar. Pelin video beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Ahmet video beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Salih video beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Engincan video beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Ayşe videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Arkadaşlar Ceren videomuzu beğenmiş kanalımıza abone olmuş. Bunlara çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer sizin isminizi böyle bir dahaki video okumamı istiyorsanız siz de videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Ben Gayret Depresado yani Keko. Arkadaşlar şimdi Gürol'un çocuğunu yani oğlu Alper'i kaçıracağım ve onu klonlayacağım. Sakın yorumlara Gürol'un oğlunu kaçıracağımı yazmayın ha. Tam mıdır kardeşler? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar onu şeker ile kandıracağım ve kaçıracağım. Hadi bakalım. Oh, oh, oh. Hadi bakalım arkadaşlar. Merhaba, ne yapıyorsunuz bakalım burada çocuklar?
Aa merhaba Soda abi. Merhaba merhaba abi. Merhaba Soda abi, ne yapıyorsun ya?
İyiyim çocuklar, siz ne yapıyorsunuz bakalım? Alper sana bir tane hediye getirdim ha. Ne gel bakalım, şurada sana hediyeni vereyim. Bak sana şeker getirdim. İster misin şeker ha?
Evet evet isteğim var lan Soda abi. Ben şeker yemeyi çok seveyim.
Demek ki şeker yemeyi seversin. Al bakalım o zaman Alper. Ha ha ha. Hadi gel bakalım. Benimle gel. Sana bir sürü şeker vereyim, cins vereyim. Bir sürü şey vardır ha. İster misin bakalım?
Aa isteyim isteyim. Şeker ve cips varsa geleyim. Oyuncak da var mı orada?
Evet evet, merak etme. Oyuncak bile vardır o. Hadi gel bakalım benimle. Ama benimle gitmen lazım, tamam mı? Hadi gel bakalım. Seni götürüyorum. Sana bir sürü orada oyuncak var, şeker var, cips var. Hepsi vardır ha. Hadi bakalım. Hadi gel gidelim bakalım.
Ya peki annemle babamın haberi yok ama Soda abi. Kızar ama.
Merak etme merak etme, ben onlardan izin aldım ha. Haberleri vardır, merak etme. Onlardan ben izin aldım. Onlar da birazdan gelecek.
Gürol, Aşkım bir bakabilir misin?
Efendim kız polis, ne oldu?
Gürol ya, gidip Alper'i parktan alabilir misin? Kahvaltı hazırladım da aşkım, soğumasın yemekler.
İyi tamam hadi. Ben gidip bir Alper alıp geliyorum, tamam mı?
Tamamdır aşkım, hadi bakalım, hızlı ol.
Ay neyse, gidelim bir Alper alıp gelelim arkadaşlar. Yemek hazır olmuş. Alper de sabah köründe ne yapıyor acaba parkta ya? Neyse gidelim bir oğlumu alayım geleyim de yemek yesin. Alper! Ah, Alper burada yok. Çocuklar, Alper'i gördünüz mü?
Evet abi gördük gördük. Evet abi gördük.
Allah Allah. Peki yanınızda oynamıyor muydu?
Evet abi oynuyordu ama gitti.
Nasıl ya? Nereye gitti çocuklar?
Abi nereye gitti biliyor musun? Gayrettepe Soda geldi. Onu aldı kucağına götürdü.
Nasıl yani? Gayrettepe Soda onu nereye götürdü ya?
Vallahi abi bilmiyoruz, ona bir tane şeker verdi götürdü. Evet abi ben gidiyorum dedi gitti yani, Gayrettepe Soda onu bir yere götürdü.
Allah kahretsin ya. Çocuğumu kaçırdılar mı yoksa?
Aa vallahi bilmiyoruz. Evet abi galiba kaçırdılar. İstiyorsan git bir polise haber ver.
Allah kahretsin ya, lanet olsun. Nasıl olabilir bu?
Abi bu yazı neydi? Beni neye getirdin ya? Hani cips nerede? Şekerlemeler nerede? Oyuncak almıştın bana. Yoksa sen bana yalan mı attın Sude abi?
Hayır hayır çocuk, yalan atmadım, merhaba, bekle. Bak şimdi seni buraya koyacağım, tamam mı? Sakın sesini çıkarma, sabit dur bakalım yerinde.
Ya Sude abi bu yazı ne yazı böyle ya? Ne bu?
La sen oğlum, cips istemedin mi? Şeker istemedin mi? Oyuncak istemedin mi? Sana şimdi şöyle bir kapıyı kapatacağım ve sana şuradaki üstten sana oyuncak düşecek, cips düşecek, şeker düşecek. Merak etme ha, bu öyle bir şey, tamam mı?
He anladım Sude abi, tamam diyor o zaman. Yani düğmeye bastığında benim elime cips gelecek, çikolata gelecek, şeker gelecek ve oyuncak mı gelecek?
Evet evet, merak etme küçük çocuk. Hadi bakalım şöyle kapıyı kapatalım bakalım. Hadi bakalım. Hazırsın değil mi? Hazır olduğunda söyle bana.
Evet evet hadi hazırım bakalım Sude abi, şu düğmeye bas.
Tamamdır o zaman çocuk, basıyorum ha. 3, 2, 1.
İşte Ahmet abi, sana söylediğim gibi çocuğumu Gayrettepe Soda kaçırmış.
Peki evladım, saat kaçta kaçırmış?
İşte ya, tam da şimdi kaçırdı. Kaçırıldığı haberini duydum ve geldim şimdi buraya.
Allah Allah. İyi tamamdır o zaman. Ben bütün ekip arkadaşlarıma haber veririm ve her yerde didik didik arayacaklar oğlunu. Merak etme Gürol, oğlunu bulacağız, tamam mı?
Tamamdır Ahmet abi, ama lütfen bulun ya, tamam mı? Çocuğum yaşıyor olsun.
Merak etme evladım. Şimdi çocuğunu bulacaklar. Birkaç saat içinde sana haber veririm ben.
Nasıl yani? Yani ben size gelmeyecek miyim? Evde mi duracağım?
Evet kardeşim, evde duracaksın yani. Bizimle gelemezsin. O yüzden güzel bir şekilde arayacağız. Bir süre oğlunu bulduktan sonra haber vereceğiz. Tamam mı Gürol?
Of ya. İyi tamam Ahmet abi. O zaman size kolay gelsin diyorum. Başarılar.
Eyvallah kardeşim, hadi bakalım, tekrardan geçmiş olsun.
Sağ ol Ahmet abi. Of ya. Neyse. İnşallah oğlumu bulurlar vallahi.
Oğlum inşallah bir şey olmamıştır.
Aha, evet, klonlama işlemi başarılı oldu ha. Tamamdır bakalım. Hey çocuklar, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Gürol'un oğlunu yani Alper'i arkadaşlar klonladım. Başarılı oldu vallahi. Bu salak bulamaz hangisi olduğunu. Neyse hadi bakalım kaçalım o zaman arkadaşlar biz buradan. Hadi bakalım çocuklar, size iyi eğlenceler bakalım. Görüşürüz. Allah, kaç bakalım, kaç kaç. Tarzan gibi kaçalım buradan arkadaşlar. Gürol bizi yakalarsa vallahi gebertir. Sakın yorumlara benim yaptığımı yani Gayrettepe Sado'nun yaptığını yazmayın. Ha.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun kardeşim böyle giymişsin? Evet aşkım ya, nereye gidiyorsun ya? Merak etme, çocuğumuzu bulacaklar.
Hayır ya, ben polisleri beklemem. Bir de ben de arayacağım, tamam mı? Siz beni burada bekleyin. Ben gideceğim, oğlum bulup buraya getireceğim. Söz veriyorum size.
Bak kardeşim, polislere haber vermişsin işte. Polisler bulacak, getirecek oğlunu. Merak etme kardeşim, bak eğer sen gidersen iyice ortalığı karıştırırsın.
Hayır Arda, gitmem lazım kardeşim, tamam mı? Siz beni burada bekleyin, hiçbir yere çıkmayın. Eğer Alper eve gelirse bana haber ver Arda.
İyi tamam kardeşim, yanına gireyim mi yardıma?
Yok kanka, sen evde kal. Hadi bakalım, ben gideceğim, oğlumu bulup getireceğim buraya. Söz veriyorum size. Neyse arkadaşlar, gidip oğlumu bulmam lazım. Acaba bu çocuk nerede ya? Bunu nereye kaçırdı acaba? Ulan var ya, bir arkadaşlar Gayrettepe Sado'yu bir bulayım, bir göreyim onu var ya. Yemin billah olsun ki onu öldüreceğim. Benim gitmiş çocuğumu kaçırmış. Ama arkadaşlar onu bulunca var ya öyle bir döveceğim ki onu öldüreceğim arkadaşlar. Göreceksiniz. Alper oğlum neredesin? Bak her yakındaysan ses ver, hadi baban geldi. Seni kurtaracağım oğlum, neredesin? Alper.
Babacığım buradayım.
Ah lan, bu sesler ne böyle? Alper oğlum, Alper, lanet olsun Mudan nene.
Babacığım ben buradayım.
Lanet olsun Alper oğlum, sana ne oldu böyle? Hangisi gerçeksin? Oğlum hangisisin sen? Lanet olsun arkadaşlar, Gayrettepe Soda oğlumu klonlamış makineyle. Aa, lanet olsun oğlum, hangisi gerçek sensin?
Babacığım biz hepimiz gerçeğiz. Asıl gerçek biziz.
Lanet olsun arkadaşlar ya, of ya. Ben nereden bulacağım şunu, gerçek oğlumu? Bak oğlum, bak hadi bana cevap ver. Şimdi annenin ismi ne?
Annemin ismi Kız Polis.
Arkadaşlar hepsi aynı anda cevap veriyor ya, kafayı yiyeceğim vallahi. Tamam oğlum, peki senin en sevdiğin oyuncak hangisi?
Araba oyuncak.
Of ya, kafayı yiyeceğim vallahi. Hangisi gerçek oğlum olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bir yöntem var ama o yöntem çok tehlikeli. Deneme yanılma yöntemiyle bulacağım. Gideceğim arkadaşlar, hepsini tek tek öldüreceğim. İnşallah sen değilsindir gerçek Alper. Hadi bakalım. Ah tamamdır arkadaşlar. Bu değilmiş. Hadi bakalım o zaman. Acaba sen misin ha? Hadi bakalım şöyle hop. Arkadaşlar bu da kullanmış. Lanet olsun ya, bunların sayısı çok yüksek. Nereden bulacağım acaba? Hadi bakalım, inşallah sen değilsindir. Oğlum sen misin?
Evet babacığım
Of hayır ya, böyle sormamam lazım arkadaşlar. Çünkü hepsi aynı anda cevap veriyor. Ama o yüzden hop şöyle yapalım bakalım. Allah lan bana saldırıyorlar. Hadi bakalım sen de. Arkadaşlar bakın klonlar bana saldırıyor bazen. Hadi bakalım şöyle, inşallah sen de klonsundur. Hop tamamdır, bu da klon. Bakalım sen de klonsun, tamamdır. Güzel güzel güzel. Hadi bakalım sen klon musun acaba? Şöyle bakıyorum, gözümü kapattım. Ah arkadaşlar klon. Hop tamamdır, bu da klon. Tamamdır, güzel. Güzel, gittikçe sayılar azaldı arkadaşlar. Oğlum hadi bakalım. Neredesin?
Buradayım babacığım. Beni görmüyor musun?
Yok arkadaşlar hayır ya, böyle bulmak imkansız. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar, inşallah oğlumu öldürmem. Hadi bakalım şöyle, hop işte bu. Ah klonlar saldırıyor. Sen gel bakalım şöyle, işte bu. Tamamdır arkadaşlar, bunu da geberttim şöyle. Arkadaşlar klonlar hemen ölüyor. Ama gerçek oğlumu eğer vurursam ondan kan çıkar. Klonlardan kan çıkmıyor. O yüzden şöyle hop, sen misin acaba? Sen değilsin. Gel bakalım, seni de şöyle öldüreyim. Şöyle bakalım arkadaşlar, hop sen değilsin. Sen misin bakalım? Sen de değilsin. Sen de değilsin. Lanet olsun ya, sen de değilsin. Of tamamdır arkadaşlar. O da bakalım. Oh bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım bu mu? Bu da değil. Bu da değil. Sen de klonsun. Sen de klonsun. Sen de klonsun. Evet. Geri kaldı iki tane Alper. Oğlum.
Babacığım gerçek olan benim.
Ne? Bir dakika. Soldaki mi? Yoksa sağdaki mi? Yorumları yazın arkadaşlar. Yorumlarınıza kalp atacağım. Kafam çok karıştı. Hangisi gerçek oğlum arkadaşlar? Soldaki mi? Yoksa sağdaki mi? Yorumları yazın. Yorumlarınıza kalp atacağım. Arkadaşlar hepiniz soldakini vur demişsiniz. O yüzden arkadaşlar ben de soldakini öldürürüm. Hadi bakalım, görüşürüz bakalım. Ah evet klonmuş. Oğlum.
Babacığım beni sonunda buldun ya.
Evet oğlum. İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
Hayır babacığım bir şeyim yok ya. Allah'ıma şükürler olsun beni buldun.
Evet Alper, seni buldum. Gel bakalım canım oğlum. Seni Gayrettepe'de sola mı kaçırdı?
Evet babacığım bana dedi ki sana şeker vereceğim dedi. Beni kaçırdı Sonya.
Neyse, bundan sonra yabancılardan bir daha bir şey almak, bir şey yemek yok, tamam mı?
Tamam baba.
O zaman arkadaşlar biz artık burada videonun sonuna gelelim. Umarım videonuzu beğenmişsindir arkadaşlar. Şu an ekranda iki tane video çıktı. Arkadaşlar solda ve sağda çıkan videoları tıklayın. Hadi bakalım, tıkla tıkla. Dostum bak şu an ekranda iki tane video var ha. Bak tam da şurada bir tane video var ve burada da video var. Bak elinle işaret ettiğim videoları tıklayıp izle. Tıklayıp izlemezsen var ya çok büyük ayıp edersin ha. Tamam mı? Hadi görüşürüz, bay bay.